Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinde gözlemci üye olarak kabul edildi. Özbekistan'ın Semerkant şehrinde düzenlenen Türk Devletleri Teşkilatı Devlet ve Hükümet Başkanları 9. Zirvesinde, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin teşkilatta gözlemci üye olması kabul edildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Özbekistan'ın Semerkant kentinde Türk Devletleri Teşkilatı zirvesine katıldı. Erdoğan zirvede yaptığı konuşma kardeşlik hukukumuzun gereğini yerine getirerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin teşkilatımıza gözlemci üye olmasını kabul ettik ifadelerini kullandı. Bakan Çavuşoğlu da paylaştı. Bakan Çavuşoğlu sosyal medya paylaşımdan gelişmeyle ilgili adım adım o da olacak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olarak kabul edildi. Her zaman her yerde KKT'nin yanındayız ifadelerini kullandı. KKTC'den ilk açıklama. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, KKTC'nin Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye kabul edilmesini olumlu gelişme olarak nitelendirerek mücadelelerine hız kesmeden devam edeceklerini söyledi. Tatar, yaptığı yazılı açıklamada, KKTC'nin TDT'ye gözlemci üye statüsü ile alınarak kendilerine bu mutluluğu yaşatan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Türk diplomasisine teşekkür ederek bu olumlu gelişmeden daha da cesaret alarak onurlu mücadelemize hız kesmeden devam edeceğiz ifadelerini kullandı.